Evet. İlk yarı notlarımız 2-0. Devre arası yayını YouTube'da açamadık. Çünkü burada izleyecek bir şey de yok. İzleyecek bir şey olmadığı sürece zaten yayınları YouTube'da açacağım. İnşallah YouTube buna bir şey bulur da biz de rahat rahat izleyebileceğimiz bir şey yaparız. Şimdi maçtan önce konuşacaklarımın hepsinin notunu aldı ama sonlara doğru iki tane gol geldi. Benim söyleyeceklerim gollerin havasıyla söylenecek gibi olacak. Time'da ne okuduysam, Twitter'da ne okuduysam hepsini şaşkınlıkla okudum. Trabzonspor iyi bir ilk yarı oynadı. Çok mu iyi oynadı? Hayır. Ama iyi bir ilk yarı oynadı. Neden iyi ilk yarı oynadığını söyleyeyim. 4-3-3 başta Visca'yı başlattı gibi gözüküyor. Sonradan sağda Zubkov'u, Visca'yı biraz daha derinde, daha rahat, geriden topu oyun kurabilecek şekilde merkezde kullandı. Zaten kabul edilebilir olan sadece bu demişti ama bence Çam'da ısrar edilmesi daha doğru demiştim. Visca kötü bir maç oynadı mı? Bence takımın en kötüsüydü. İlk Mendy ile birlikte en çok sırıtan iki oyuncuydu. Diğer oyuncular daha iyiydi ama golü buldu. Tebrik ediyorum Visca'yı. Şenol Hoca'nın yapmaya çalıştığı şeylerin birçoğunu yaptı ama sonlandırma konusunda büyük problemler çekti. Visca'nın çok güzel bir servisi oldu Zubkov'a. Sahanın en iyisi, tartışmasız iki oyuncu var sahada en iyi. Biri Zubkov, öbürü de Banza. Ama Banza net bir şekilde sahanın en iyisi Banza. Zubkov'u biraz daha kenara çekeyim. Banza inanılmaz bir maç oynuyor. Her şeyi yaptı. Derinde geldi, topu aldı ve çalışılmış bir tane atak da gördük. Derinde topu aldıktan sonra bir topuk pasıyla, bir de topu kontrol ettikten sonra sağ tarafa doğru hatta John Lundstram'ın girdiği pozisyonla birlikte 3 tane Trabzonspor merkezde oyuncu grubuna servisi, yani oyun kuramadığı için oyuncu grubu öndeki kuvvetli top saklayabilme kabiliyeti iyi seviyede olan oyuncu grubuna topu tutturup sonra orta saha oyuncularıyla ceza sahasına giriyor. Kalabalık giriyor. Çok etkili olamadı Trabzonspor. Yani John Lundstram'ın pozisyonu var. 2-3 tane pozisyon var ama bu sistem hoşuma gitti. Belki bunun verimsizliğini konuşacaktık ama maç 2 olduktan sonra devre arasında en azından bunun verimsizliğini de konuşacağımız bir durum yok. Ben beğendim Trabzonspor'u. Zubkov'u çok beğendim.
Zubkov'un merkezde kullanılacağını düşünmüştüm ama kanatta kullanılıyor. Fizik yapısı, topu ayağına almadan önce rakibinin nerede olduğunu kontrol etmesi, vücudunu topla rakibin arasına sokuyor olması. Yani Zubkov hakikaten çok kabiliyetli oyuncu. Bize de çok iyi gelecek. Bundan adım kadar eminim. Mustafa Eskihellaç çok iyi durumda. Pedro biraz zayıf bir maç oynuyor ama yine o da çok mücadele etti. Lundstram, yani bugün bizim sürekli eleştirdiğimiz Lundstram bence şeyden daha iyiydi. Bence değil, büyük ihtimal sizce de öyledir. Menden çok daha iyiydi. Bu oyun nasıl beğeniliyor? İşte abi ben beğendim oyunu. Ben Gökhan Erdem olarak oyunu beğendim. Trabzonspor, ben çok da kötüsünü beklediğim için belki bunun alakası olabilir ama Trabzonspor önde baskısını da yaptı. Bir tane net pozisyona girse rakip daha fazla toplu oynayan, daha pozitif işler yapan takımdı. Ve bu geçen hafta, iki haftadır ki işte ortayı yapıyoruz, içeride hiç kimse yok. O tarafa geçiyoruz, pozisyon yaratmaya çalışıyoruz. Kimsenin olmadığı yerde pozisyon yapmaya çalışıyoruzdan çok bugün daha kalabalık 5-6 kişi servislerle birlikte en azından Trabzonspor'un oynayabileceği bir oyun deneniyor diyebilirim. Hiç beğenmeyenler var. Zaten hiç beğenmeyenleri ben algılayabiliyorum çünkü ben Twitter'da biraz dolaştım. Normal adam yani 45 dakika izliyor. Visca'yı sağ kanatta oynuyor zannediyor adam. Normal. Yani beğenilmemesini anlıyorum. Ama böyle çok kötü bir şey asla yoktu. Özellikle şu son iki haftaya göre bu üzerine gidilmesi gereken oyunun bu olduğunu düşünüyorum yani. Üzerine gidecek oyun bu Sikan kanat gibi değil de daha forvet gibi. Merkezdeki oyuncuların topu verdikten sonra ceza sahasına yaklaştığı bir senaryo bence Trabzonspor için gayet iyi. İki pas üstü yapamıyoruz diyor mesela Enes abi, inanılmaz bir şey ya. Ben yanlış maç izledim abi o zaman. Ya biz <laughs> yanlış maç izledik ya siz yanlış maç izlediniz. Ya böyle çok üst düzey bir şey oynamadık ama en azından ilerisi için bu oyun alışkanlığı olduktan sonra daha çok pozisyona girebileceğimiz, daha kolay bir şekilde rakibi sürklase edilebilecek bir oyun oynanıyor. Ben asla kötü bulmadım bu takımın oyununu. Kötü performansları var bence. Visca özellikle sağ tarafa Zubkov'un içeriye doğru rakibiyle ikili mücadeleden çıkıp kazandıktan sonra içeriye verdiği bir top var. Tekrar Visca oynuyorlar. Orada Banza'ya çok daha net bir servis yapabilecekken topu arkasına attı. Ama onun özrünü de 2 dakika sonra yine soldan bindiren, yanlış hatırlamıyorsam Zubkov'a harika bir pas atarak bence diledi.
Çok keyif vermediğine kanaat gösterebilirim. Evet, haklı olabilirim ama ben o kötü kötü değil. Bence iyi takım yani. Ben söyleyeyim. Ben beğendim takımı. Ama şimdi anlaşılmayacak skor yorumculuğu yapmış gibi olacağım ama öyle anlaşılabilir ama yok, 0-0'da olsa aynı şeyi söyleyecektim. İyi 45. Yani tamamen seni savunmak üzere kalenin dibine kadar savunmaya geçmiş bir takım için bence iyi şeyler gördüm. Sıkışık alanda rakip tamamen ceza sahasına yerleştiği şeyde pozisyonda. Bilmiyorum. Şimdi bunun üzerine çok da birbirimizi şey yapmayalım. Ben beğendim. Visca oynaması MK meselesi diyor. Son 20-30 dakika oynamalı bence. Vallahi şimdi onu maçın başında bence de Çam'la çıkmalıydı Şenol Hoca. Visca ile çıktı. Visca kötü mü oynuyor? Ben Visca'nın şahsıyla alakalı bir durum yok ama son haftalarda gösterdiği performans, bu rezillik Şenol Hoca ile birlikte ona çok kızgındım. Hala daha kızgınım. Ama bu maç, bu ilk yarı çok mu kötü oynadı Visca? Bence kötü oynamadı. İyi oynamadı. İdare eder. Gol attı. Bir tane asist sayılabilecek bir şey yaptı. Ama mesela o pası atamayışı çok basit bir pastı. Sağ ayaklı oyuncu sağ tarafta Banza'ya o pası tekte vurabileceği pozisyonda bıraksaydı direkt gol olabilirdi. İşte kötü pasın şeyini yaşadık orada. Dezavantajını yaşadık. Sonunda da Mendy bir şut attı. Mendy'nin şut da yani bu adama ben şut atmayı bilmiyor dediğimde biraz kızdınız bana ama hakikaten hiç bilmiyor. Yani öyle bir şut atma mekaniği yok yani. Bacağı sonuna kadar sallıyor. Nereye sallıyorsun abi bacağı? Yani nereye vurduğunu bir kere ayağının baktığı yere vurman lazım. Ayağın nereye baktığı belli değil. Bir yere vuruyor topu. Onu söyleyebilirim. Sikan aksadı bugün. Sikan'ı bugün çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Bugün iyi olduğunu düşünmüyorum Sikan'ın. Sikan'ı aksattılar bugün. Bence. Ama Luni, John Lundstram bizi utandırmaya devam ediyor. Yani Lundstram'ın bir notlarımda kötü, bak 22'de alver yapıp gitmiş, pozisyona sokmuş takımı, sonra kendisi giriyor. 7 dakika sonra kendisi pozisyona giriyor. İyi de bir çalım atıp şut bence daha sert bulmalıydı. Ayak içi oradan yani çok net bir ayak içi şutu olmayan oyuncunun oradan ayak içi denemesinden ben nefret ediyorum ama tek hatası John Lundstram'ın dakika 14 orada da Savic'in sarı kart yediği pozisyon. Tacı kullanıyor Mustafa Eskihellaç. Ya iadesini veremediği için Savic sarı gördü pozisyon yani. Yapması gereken şey yani tacı attı. Adamın ayağına tekrar topu vermek tembel pas oldu. Devamında Savic sarı yedi. Kırmızı da yiyebilirdi. Penaltı olabilirdi yani. Çok tehlikeliydi o. Onun haricinde gayet beğendim. Savic inanılmaz iyi oynuyor. Batagov ilk 15 dakika çok çok aksadı. Sonradan iyi topladı ama Trabzonspor'un ilk 15 dakikayı kötü oynaması herhalde artık bir meme oldu Trabzonspor için. Trabzonspor'un ilk 15 dakikasını izlemese Trabzonsporlar çok şey, çok şey kazanırlar. Hiçbir şey kaybetmezler. Çok şey kazanırlar. İlk 15 dakikayı hiç izleme. Bedavadan kendine gelmemiş olursun. Mustafa Eskihellaç gayet iyi durumda. Yani bireysel performansları ilk yarıdan çok şey yapmamak lazım ama takılmamak lazım ama işte Mendy'nin bu kötülük durumu biraz uzun sürdü. Şaşırtan performans. John Lundstram'ın performansı. Mustafa şaşırtmaya, bazılarını şaşırtmaya devam ediyor ama gayet beni şaşırtmıyor. <laughs> Gayet iyi durumda Mustafa Eskihellaç. Başka diyecek bir şey yok. Değişiklik yapacağını zannetmiyorum Şenol Hoca'nın. 2 oldu. Golü atan da Visca. Belki, gerçi o hiç düşünmüyor. Biz sadece düşünüyoruz. Visca'yı oyundan çıkarıp Cham alabilirdi ama şu an senaryo iyi gidiyor. Aynı şekilde çıkarız diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Tahminim bu yönde. Maça kaç dakika kaldı? Daha var değil mi süremiz? Tamam, maça kaç? Herhalde bir 5-6 dakika daha fazla vardır. Siz Zubkov'u nasıl buldunuz? Zubkov'la ilgili enteresan şeyler okudum ya. Uzaktan birkaç tane şut denedi, bir şeyler denedi ama net bir şekilde talimat gelmiş futbolculara. Uzaktan şut denenmeli diye. Çünkü tamamen savunmaya yattılar. Abi ben Zubkov'a olan eleştiriyi şöyle diyebilirsiniz, hani biraz fazla fazla özgüvenli oynuyor. Bu kadar yapmamalı gibi diyebilirsiniz ama ne yapacak abi adam da? Bence çok iyi yani. İkili mücadelelerde devrilmedi. Rakibini inanılmaz yordu. Yoktan işte o Batista Mendy'nin kötü şutuyla sonuçlanan pozisyonumuz bizim yoktan onun sayesinde var oldu yani. Adam yani normal şartlarda o pası başka bir oyuncuya Visca'ya atsa o pası, o pas o bek oyuncusunun topu karşılamasıyla sonuçlanacaktı. Onu önce top almadan önce bozdu. Sonra topu ayağına aldı. Tek içeriye iyi servis, bir aşırtma denedi. Biraz fantezi yaptı. Ya, çok çok faydalı olacak bu oyuncu. Çok çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum Zubkov'un. Yani Sikan'ın biraz aksaması şeyle de alakalı. Sistemle de alakalı. Çünkü hoca Sikan'ı biraz daha kanatta değil de stoperlerle boğuşması için öne gönderiyor. Aynı zamanda savunma desteği de istiyor. Sikan epey bir yoruldu diyebilirim. İlk 45'te ondan daha çok yorulan oyuncu olduğunu zannetmiyorum. Hem o kadar fiziksel mücadeleye girip hem sağ bek oyuncusunu kovalaması, çok ahlaklı çocuk.
Çok iyi futbolcu. Aksamasını biraz buraya bağlıyor olabilirim. Yani bir de Visca'nın da savunma yardımını biraz zayıf olduğunu düşünürsek bu maçta iyi bu arada. Bu maçta savunma yardımı iyi. Bu maçta ilk yarısında gayet savunma yaptı. Ama Zubkov da bekini bir pozisyon olsun bırakmadı. Birçok anda hocaya laf diyemek için Avcı önce bir iki oyuncu koymuşsun. Kafaya durup durup onlara çakıyorsun. Hocaya gelince yam yapıyorsun demiş Sezer İlhan. Yok abi. Yani maç önü yayındaydım ben. Ben bayağıdır yayın yapıyorum ama buraya kaydı Beşiktaş maçını atmadan önce attıktan bir saat sonra kayıt silindi şikayet sebebiyle. Bence sen hiç beni takip etmiyorsun. Hiç yani. Hiç. Ya sen beni en son bir iki hafta önce, belki bir ay önce falan görmüşsündür. Diyebilirim. Visca Cham in olacağını zannetmiyorum. Belki ilerleyen bölümlerde 70'ten önce olacağını zannetmiyorum öyle bir şey. Bu arada ben olsam ben de yapmam. Yani o soğukta ısındırdım oyuncuyu. Golü de attı Visca. İyi de oynuyor. Ne vereceği belli olmayan adam atmam. O hata bence başta hataydı. Bence oyuna Çam'la başlamalıydı. Penaltı pozisyonu bence penaltı değil. Olcay Mahmutoğlu yazmış. Teşekkür ederiz. Bence penaltı yok. Ayaktan sekmiş. Tamamen nedir o? İstemsiz gerçekleşen bir olay. Kuralda da öyle diyebilirim. Vücuttan sektiği zaman penaltı verilmiyor. Liverpool 2 yapmış. Liverpool'da <laughs> yandan takip etmiş oluyoruz. Vallahi Uğurcan'a diyecek bir şey kalmadı. Uğurcan'ın artık durumu yeryüzüne Trabzonspor'un kalesini savunmak üzere gönderilmiş fani olarak kodladım kafamda. Ama pozisyon kurtardığı pozisyon, yüzüne çarpan pozisyon inanılmaz çıkardı ama pozisyon offside. Yani yarım metre offside. Hakemi de biraz konu söyleyeyim. Hazır bir dakika kalmışken. Hakem İbrahim Hoca Osmanoğlu'nu dinliyor galiba. Demişti ya işte bir arada kaldığınız pozisyon var. Trabzon'a değil de Diyarbakır'a çalın demişti ya. Şöyle hatta artık şu işe döndü. Hakem görmediği pozisyonda da direkt Trabzonspor'un aleyhine şey yapıyor, hareket ediyor. Sika'nın pozisyonu var. Faulü yapan oyuncu, oyundan çıkan Fransız oyuncu. Mujo Kafi, Mücahit Hocam 50 kişiye birden abonelik hediye etmiş. Evet, bu da yayınlarımız da onun sponsorluğuna devam ediyor. Teşekkür ederiz.
Diyelim ve de ikinci yere geçelim umarım. Daha da keyifli. Şimdi ben biraz temkinliyim. Ne olacağı belli olmaz beyler. <laughs> Biraz temkinliyim. Maç sonu Kick'te yayındayız. Umarım sonu daha da iyi biter. 5 olur, 6 olur. Biraz da nefes alırız. Rize maçından önce de biraz özgüven toplamış oluruz. Çok kıymetli maça çıkacağız. Çok önemli bir maça çıkacağız. Sezonun bence en önemli maçına çıkacağız. Şu ana kadar oynadıklarımız içerisinde en önemli maçına çıkacağız. Kaybettiğimiz senaryoda büyük bir rezillik bizi bekliyor. Kupadan eleniyoruz. Maç sonu yayındayız. Herkese selamlar, sevgiler. Mücahit Hocam teşekkür ederiz. Maçı izleyelim.